Evet, herkese merhabalar. Yeni bir pubg mobile videosuyla hepiniz hoş geldiniz. One Man Squad oynuyoruz. Umarım güzel maç olacak. Şimdiden herkesten birer like bekliyoruz arkadaşlar. Like'larınız çok önemli benim için. Hadi şimdi maça geçelim.
Lan Azer, Azer oğlum seni yiyeceğim lan. O kuzgunlu lavuk kimdi onu var ya.
Ya ananı Azerbaycanlara laf atma.
Onu.
O yerle bir ederim lan.
<laughs> Nereye indim ben ya? Ben sana göstereceğim şimdi kuzgunluğu.
Helal olsun ulan.
Lan oynayacağız. Gelsene yiyorsa. Atla bebeğim. Neydi lan o? 3 oldu. İleri çekelim. Kral yolu. Kralı yoluna yolladık abi. Hadi abiciğim. Gel bebeğim. Bebeğim gelsene. Gitti elit. Sağ ol kardeşim. M4'ünü de alayım. Abi bu silahla oynayacağım ya. Bu silah çok uğurlu geldi. Ben bu silaha güveniyorum artık. Öyle yukarıda kuzgun muzgun diyorlar bilmem ne. Yerim oğlum sizi kuzgununuzu. Ne biçim şey yapıyorsunuz ya. Loot'umuzu aldık. Buradaki arkadaşlara derslerini bildirdik. Kaldırma yerinde bir kavga var. Bir gürültü var. Nedir o? Hemen gelelim. Hemen müdahale olalım. Nerede bunlar? Ha gördüm. Abi şöyle yatayım.
Bot geldi. Bot galiba. Sniper'cı çocuk kayboldu. Sniper'cı çocuk neredesin? Dostum nereye kayboldun ya? Bakalım alan nereden geçecek. Açıktan koşuyor adam. Biri gitti. Diğeri nerede? Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Abi. Biri gitti. 8 kill var. Güzel. İyi gidiyoruz. O da öldü abi. 9 kill oldu. Güzel. Drop uğruna ölebilirim birazdan. Yo, bir şey olmadı. O almışlar. Arkadaşlar birazdan efsane bir fight kopacak. Umarım sağ kalabiliriz bu deli fight'ın içerisinde. Sızma girişimi. Gördüm. Aa! Ulan beni nereden gördün sen? Hadi lan göster. Abi ölüyorum ben ya. 3 saniye. Ay yakın varmış. Yakın varmış, yakın varmış. Let's go baby. 3. 3 gelen, 4 gelen, 5 gelen. Oo, adam paraşüt açtı lan.
Tamam, orada biri var. Abi biri çok mu ya? O yeri gel. Gel bebeğim. Gel bebeğim gel, korkma, gel gel. Geliyor geliyor. Geliyor.
Ne oldu şimdi ha? Nereye vardı? Ha?
Niye böyle olduk?
Ayıp değil mi lan?
Neler oluyor neler? Oğlum efsane maç oluyor şu an. Ölmedi o. Acayip bir gerilim oldu. Biraz şu enerjimi basayım da oynayacağım bunlarla yine. Şu karşıda bir tane var. Onu oynayacağım şimdi. Ama daha demin güzel fight oldu. Alttan üstten bir şeyler yaptık ama keyifliydi. Karşıda galiba. Önce bunu öldüreyim ben. Önce şu karşıyı vurayım, ondan sonra onu vururum.
Göster bebeğim şimdi. Ay Kamil. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bunu yapacağını biliyordum. O yüzden öyle artistliğe gerek yok. Oy. Karşıdan sıkıyor. Wow. İyi vurdu lan adam. Arkadaşlar maalesef win alamadık ama güzel maç oldu. Güzel kill'ler var. Umarım izlerken beğenmişsinizdir. Videoma like atıp bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki One Man Squad maçlarında görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.